Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Yine Trabzon'daki birçok yerde muhtemelen böyledir. Çok sıcak bir havayla karşı karşıyayız arkadaşlar. Klimalı, klimalı oda <laughs> diğer tarafta. Ben burada hızlı bir şekilde, hani benim stüdyo diyelim burası. Stüdyo ekipmanları burada olduğu için ağırlık olarak videoları burada çekiyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Özellikle Bouchouari transferinde yeni bir gelişme yaşandı. Bu transfer nereye takıldı? Neden açıklanmıyor? Biraz daha detaylı sizlere bilgi aktarmaya çalışacağız. Yeni gelişmeler de olduğunu söyleyelim. Bu arada Boga transferinde yine sıcak bir gelişme detayımız var. Onu da videomuzun içerisinde sizlere aktaracağımızı söyleyelim. Videomuzun başında yer yer yaptığımız hatırlatmayı yapalım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Arkadaşlar bu hafta itibariyle birçok şeyin netleşmesini bekliyoruz. Evet, transfer dönemi devam ediyor. Doğrudur, süre var, doğrudur. Ama Trabzonspor öyle karmaşık bir durumun içine girdi ki ne oyuncu gönderebiliyoruz. Bakın bugün yine hala şeyi araştırdım biraz. Ee, özellikle Lundstram ve Enis Destan konularını e, aldığım bilgi Hull City sorunu çözüyor. Yani transfer yasağı noktasındaki bir arayış içinde olduğunu sizlere söylemiştik. Onu çözüyor. Yani muhtemelen yarın öbür gün en geç iki gün içerisinde bu iki transferin resmi olarak kamuoyuyla paylaşılması, yani iki transferin resmiyet kazanmasını bekliyoruz. Diğer taraftan tabii ki ayrılması gündemde olan oyuncular var. Mendy gibi, e, Muhammed Şam gibi. Bunlarla ilgili olarak e, kulübe gelen teklifler oldu. Anlaştığımız durumlar oldu. Suudi Arabistan takımıyla anlaştık, El Faya'yla, ama Muhammed Şam için bir türlü orada Suudi, e, Suudi Arabistan yatırım fonunu arkadaşlar aşamadık. Muhammed Şam için hala Sevilla, Real Betis, F C Paris, yani konuşmaya geldik mi çok güzel haberler çıkıyor. Özellikle yurt dışı basınında, işte İspanya'da, artı Fransa'da, ama bizi tatmin edecek, Mendy'yi bizden e, alıp götürecek boyutlara gelen rakamsal açıdan teklifler yok arkadaşlar. Birazdan detaylandıracağız. Bir Boga detayı var. Orada Mendy'nin takası da gündemde ama başka türlü de bu transferin ve en azından sürdüğünü sizlere ifade etmiş olalım. Bu arada Gökhan Gürbüz. Arkadaşlar Gökhan'la ilgili olarak şöyle söyleyeyim. Sakaryaspor oyuncuya talip. Gençler Birliği oyuncuya talip. Burada tabii e, özellikle Erzurum kampı onun açısından çok iyi olmadı. Bir sakatlık sürecine girdi. Orada yeterli düzeyde sakatlığından do- dolayı hazırlık müsabakalarında forma şansı bulamadı. Aslında Nenad Hoca döneminde bir şans verildi. O şansı iyi kullandı ama devamı arkadaşlar gelmemişti. Oyuncu kiralandı. Fatih Karagümrük'te iyi bir sezon geçirdi. Ardından kampa geldi ve muhtemelen de tabii burada kararı Fatih Hoca verecek. Bakın bu tarz oyuncuları kadroda tutmak faydalı ama altyapıdan da aldıklarınız var. Bunların ne kadarını nerede doğru zamanda kullanabilecek miyiz? Ona bakmak lazım. Oyuncuyu Oynatacaksak, şans vereceksek tutalım. Ama oyuncu oynatmayacaksak, şans vermeyeceksek arkadaşlar yedek kulübesine hapsetmek ne Trabzonspor'a bir fayda sağlar ne de oyuncunun gelişimine bir fayda sağlamayacağı için oyuncu açısından da olumsuz bir hava. Bakalım burada kararı Fatih Tekke verecek. Sakaryaspor ve Gençler Birliği. Hatta Fatih Karagümrük'ün de daha önce lige çıktığı zaman e, oyuncu ile ilgili olarak bir e, Trabzonspor'a başvurusunun olduğunu biliyorum ama şu an bilmiyorum yerine oyuncu aldılar mı almadılar mı? Orada son durum nedir onu bilmiyorum ama e, özellikle iki üç tane kulüpten Gökten için teklif geldiğini, burada kararın tabii ki Fatih Tekke'ye, eğer kalsın o bölgede biraz hani sekiz on, on numarada oynayabilen çok fazla hani Muhammed Şan var, Ozan var. Yeni transferler belki gelecek, biz bekliyoruz ama Gökten kalırsa ne kadar oynayacak ona bakmak lazım. Kaldığı zaman ona ne kadar forma şansı verilecek? Verilmeyecekse arkadaşlar gidip kendini geliştirmesi, oynaması, bakın oynadıkça üzerine katar oyuncu. Fatih Karagümrük'te iyi bir sezon geçirdi. Yine muhtemelen kiralık verilecek gibi bir durum olduğunu da arkadaşlar sizlere söylemiş olalım. Bu arada tabii ki Trabzonspor'da aslında şöyle söyleyeyim, bir hareketlilik var arkadaşlar transfer noktasında ve bu sezon birçok haber yurt dışı basınında patladı. Yani birçok transfer gündemdeki isimler yurt dışı basınından şey yapıldı, servis edildi ya da paylaşıldı arkadaşlar. Ama sonuca gidemeyince tabii ister istemez yaptığın görüşmelerin, sunduğun tekliflerin pek bir anlamı yok. Sadece zaman kaybından öteye gitmiyor. Yani bazıları gelmek istemiyor, bazıları yüksek maaş istiyor, bazılarını kulüp bırakmıyor, bazılarını kulüp alıyor, oyuncuyu getiremiyorsun. Böyle bu tür problemlerle Trabzonspor ciddi anlamda uğraştı. Şimdi size birkaç gündür aslında e, anlatmaya çalışıyorum. Bazı transferlerde acele edilmeyecek. Neden acele edilmeyecek? İşte Boga, Voh gibi Trabzonspor'un gündeminde olan, karar verilen ama hala bir takıma gitmeyen isimler konusunda aceleci bir görüntü yok. Bazı transferler, bakın şunu söylüyorum ama bizim biraz aciliyet olarak orta sahayı bu şeyin içine koymamamız lazım. Yani biz bu orta sahayla arkadaşlar perişan oluruz. Bunu dışarıdan yoldan geçen birini de sorsanız Trabzonspor bu orta saha kurgusuyla ne yapar deseniz perişan oluruz der. Burada hemfikiriz. Orta saha konusunda bu transferler hani biz Eylül'e bırakalım, İşte daha uygun şartlarda daha iyi fırsat transferleri çıkar dersek hata yaparız. Ha e- Eylül'e stoperi bırak. Bakın niye bir şekilde halledersin. üç dört maç götürebilirsin. Ama sol kenarda sıkıntı. Yani biz orada Nwakaeme'ye güvenip ya da Sikan'a güvenip, Sikan da forvette mi oynayacak, solda mı oynayacak? Hazırlık maçlarına bazen solda oynatıyor Fatih Hoca. E, görüntü itibariyle transfer gelmezse Boga'yı beklersek biz Sikan yine sol kenarda Şenol Hoca'nın dönemindeki gibi sol kenarda oynayacak gibi bir görüntüsünün olduğunu da sizlere arkadaşlar söyleyelim. Bazı transferleri dediğim gibi biraz gecikecek.
Biraz sabredeceğiz ama yönetimin bu konuda transfer noktasında bu sezon özelinde sınıfta kaldığını her defasında dillendiriyoruz arkadaşlar. Planlama yanlıştı, gidilen isimler yanlıştı. Biraz burada tabii Fatih Hoca'nın da ilk defa büyük takımda çalışıyor olması biraz handikap yaşattı. İlk istenen e, listedeki isimler alınabilecek oyuncular değildi. Teknik direktörü burada eleştirmiyorum. Teknik direktör güçlü bir takım kurmak ister. Trabzonspor büyük bir camia, hedefi kilitlenmek ister. Ama biz bu oyuncuları alabilir miyiz? Avrupa kupalarında yokuz. Biz bu oyuncular gelebilir mi? Tabii bunun hesabını, kitabını yönetim yapar. Fatih Hoca yapmayacak. Orada biraz bocaladık. Sonra biraz toparladık. Belli noktalara geldik fakat bazı transferlerde de arkadaşlar takılmalar yaşıyoruz. İşte o takılmalardan dolayı bir türlü ilerleyemedik. Dediğim gibi Boga, e, Vok gibi birkaç tane transfer arkadaşlar bir müddet daha bekleme kararı alındığını söyleyelim. Ha, bir takım isimler yazılıyor. Bakalım sonuç çıkar mı? Sol kenar isimleri yazılıyor. İşte A Y K'da Martial e, gündeme geliyor. Başka isimler yazılıyor. İşte e, yine Mısır asıllı Mısır asıllı İtalyan oyuncu El Şuravi yine gündemde olan isimlerden bir tanesi. Yani birçok isim yazılıyor, çiziliyor ama biz bir müddet daha bu bölgeler için, birkaç bölge için arkadaşlar bekleme kararı aldığımızı söyleyelim. İlk üç dört hafta biz diyor fazla puan kaybı yaşamayız görüntü itibariyle. Hani bir Samsun maçı biraz zor geçer diyor. Kafalardaki planlama, bu işi kotaranlar, bu işi kurgulayanlar böyle söylüyor. Ama dediğim gibi hiçbir takımı yabana atmamak lazım. Bizim şu anki görüntümüzle ligde kimi yeneriz dersek biraz düşünmemiz lazım arkadaşlar. Yani yeni çıkan Kocaeli bile çok önemli, güçlü bir kadro kurdu. Yani bu adam yeni çıktı, bu takım şeydir, işte ikincilikten geldi falan, bunu bir çantada keklik görelim dersek arkadaşlar ciddi bir hata yaparız diye sizlere açıkçası e, seslendiriyorum. Bunun dışında arkadaşlar hemen geçelim diğer detaylara. Önce isterseniz Boga transferiyle başlayalım. Çünkü Benjamin Bouchouari transferinin önemli bir detay sizlere vereceğim. Boga transferinde arkadaşlar iki üç gündür hareketlilik olduğunu söyledim sizlere. Çünkü üç gün önce Trabzonspor bir teklif daha yaptı. Biraz daha fiyat yükseltti. Belki bonusu biraz daha yukarı taşıdı ve Boga ile ilgili olarak yine temasa geçti. Her yer duruyoruz. Hani Boga'ya teklif gelmeyince biz bir, bir iştahlanıyoruz. Bir daha bir temas kuruyoruz. Acaba bu sefer olur mu diyoruz. Hani oyuncu hala bir yere gitmedi. Bugün sanıyorum Yunus Emre'nin de A-Spor'daki bağlantıda aynı şeyleri söyledi. iki üç günden beri bir hareketlilik var. Ben de aynı şeyleri söyledim. üç dört gün önce bir temas tekrar kuruldu. Bir pazarlık dönemi geldi. Hatta Boga ile ilgili olarak şöyle de bir şey söyleyeyim. Hani Nice kulübünün de Mendy'ye olan bir ilgisi var. Hani burada biz bu işi çözemezsek Mendy takası da gündeme geldi gelmedi demiyoruz. Ama orada ne kadar bir yol aldık. Onların şeyine, düşüncesine dedim ya, burada biraz bu takas işlerinde oyuncular değer kaybı yaşarlar. Yani sen oyuncuyu on beşe on ikiye vermek istersen değeri olduğu zaman arkadaşlar herkes kendi oyuncusunu değerli kabul ediyor. Nice'e göre Boga değerli, bize göre Mendy değerli arkadaşlar. O yüzden bu tarz e, takaslarda kafa kafaya olur mu?
Bilmiyorum. Yani karşı taraf para ister mi, biz para ister miyiz onu bilmiyorum ama bildiğim bir şey var ki takasta masada konuşulan ifadelerden bir tanesi acele etmeyeceğiz. Boga transferini biz bekleyeceğiz. Pazarlıklarımızı sürdürüyoruz. dört gün önce son bir teklif çıktı, çıkıldığını sizlere yine söylemiştik. İşte bakalım Mendy konusuyla takas mı olur yoksa Trabzonspor bir şekilde bu beklentilerini en azından karşılığını alabilmek adına artık Nice kulübü yeter, tamam biz oyuncuyu satamıyoruz, gelin bu işi bitirelim boyutuna taşıyacak mı arkadaşlar? Bizim beklentimiz, Trabzonspor'un beklentisi bu yönde ama bu işin B planı, yani ters tepme ihtimalini de oyuncunun son birkaç gün kala bir yere gitme ihtimalini de göz ardı etmemek lazım. O yüzden yani son birkaç güne kadar da beklemek çok doğru değil diye düşünüyorum. Boga'da da böyle bir hareketliliğin olduğunu arkadaşlar sizlere söyleyelim. Gelelim Benjamin Bouchouari transferine. Şimdi arkadaşlar iki üç gün önce ben sizlere oyuncunun sakatlığından bahsettim. Bir omuz sakatlığı var. Henüz çalışmalara başlamadı. Onu söyleyeyim size. Hani antrenmanlara başlamadı ama böyle çok e, hani kronik ya da çok uzun süreli bir sakatlık değil. Şu bugün transfer etseniz, yani bugün oyuncuyu getirseniz ne zaman başlayacak net bilgim yok ama en fazla iki üç maç kaçırır. Yani sezon içerisinde iki tane üç tane maç e, kaybeder. iki üç maç kaçırır. Bu arada bunun yokluğu bir şekilde içeriden halledilir mi, halletme, halledilmez mi onu bilmiyorum ama biraz transferin bu noktaya takıldığını sizlere söylemiştik arkadaşlar. Bugün yeni sıcak bir bilgi aldım. Yalnız çok teferruata girmeyeceğim çünkü kaynağıma söz verdim. Şu anda bu transferin bekletilme de demeyelim arkadaşlar. Şu anda bu transfer iki gün gündemde kalacak. Bugün bir hareketlilik beklemiyorum. Çünkü dedim ya size bahsedemeyeceğim ama ne nereye takıldığını çok iyi biliyorum. Bu tür işlerde arkadaşlar her zaman söylüyorum güven çok önemlidir. E, bilgiyi aldım ama kullanmayacağım, e, detayını aktarmayacağım. Sadece şunu bilin. Şu anki düşünce, yani bugün itibariyleki düşünce oyuncunun bir sakatlığı var. Gelirse iki üç hafta oynamaz mantığında değil. Oradan uzaklaştık. Başka bir e, küçük bir problem var. Küçük bir pürüz var diyelim biz. E, ama bu pürüz, bakın bu pürüz bu transferi olumsuza da döndürebilir. Bu transferi bitirebilir de. Yani şimdi bana iki üç gün öncesine kadar sorsaydınız bu transfer yüzde yüz derdim size. Bir problem yok. Oyuncu tarafında, kulüp tarafında. Ama şu an problem bizden kaynaklı değil. Bugünkü yeni gelişme, sıcak gelişme Trabzonspor Kulübü özelinde bir durum değil. Ama birkaç gün daha bu transfer arkadaşlar bugün özellikle bir kıpırdama olmayacak ama yeni bir gelişme olursa zaten bu bilgileri sizlere aktaracağımı söylüyorum ben. Ee, olabilir de bu transfer bakın ama biz biraz acele etmedik. Belki yönetime göre geçerli sebepleri vardır arkadaşlar. İçeride ne oluyor? Kasada ne var?
Alabilir miyiz, alamaz mıyız? Yani onları ben bilmiyorum ama şunu da söyleyeyim sizlere. Hani bu tür işler yönetimin tek başına alacağı bir karar değildir. Hocaya derler arkadaşlar, der ki hoca ya bak şurada biraz önce söyledim ya bazı oyuncular bekletiliyor. Hocam bunlara durum bu. Hoca hayır bunlardan vazgeçin derse Trabzonspor B C'leri bulur bir şekilde getirir. Hoca da burada yönetimle aynı görüşte ki biraz daha bekleyelim. Biraz daha sabredelim. Ben onları istiyorum. Buradaki mantık bu. Hani geciktiğimiz zaman biz de biraz tez canlıyız. Biz de tepki koyuyoruz. Ya lig başladı. Daha neyi bekliyoruz? üç transfer yaptık. dört tane bölgeye daha transfer yapacağız. Bırakın daha gidecek oyuncuları gönderemedik gibi biz de kendi içimizde tabii ki eleştirilerde bulunuyoruz arkadaşlar. Ama şu an Bouchouari transferi, bakın birkaç gündür herkes aynı şeyi söylüyor. Ama bugün sıcak gelişmeyi söyleyeyim. Sakatlık, oyuncu gelirse iki üç hafta oynamayacak durumu bu transferi şu an önünde bir engel değil. O kadarını söyleyeyim. iki gün süre var. iki gün içerisinde bakın bu transfer bitebilir. iki gün içerisinde bu transfer olumsuza da dönebilir. Lütfen mesajlarda da bana abi nedir ya da özelden de yazanlar oluyor. Arkadaşlar güven çok önemli. Dediğim gibi detayı biliyorum ama söz verdiğim için detaya girmeyeceğim. Böyle en azından sakatlık sorunuyla alakalı bir durum şu an değil gündemde. Şu an bu transferi tıkayan, bu transferi geciktiren, bu transferi Trabzonspor'un açıklayamamasının nedeni bu sakatlık şeyi değil. Ha akıllarda iki üç gün önce böyle bir şey olmuş olabilir ama bugünü konuşuyorum ben. Transferde an çok önemlidir. Bugün böyle bir durumun söz konusu olmadığını söyleyelim. Terden soğuduk arkadaşlar. Burada videomuzu noktalayalım. Hareketli bir gün olacak inşallah. Bu transfer adına söylemiyorum ben. Ayrılacaklarla ilgili bekliyoruz. Bakalım kaplar ne zaman gelir? Lundstram olsun, Enis Destan olsun, işte Görkem dedik, Sakarya ve Gençler Birliği istiyor. Bakalım önümüzdeki günler neler olacak hep birlikte göreceğiz. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.